Öyle isim korken de çok dikkat edeceğiz dedi. Şimdi maalesef öyle bir anlayışlar var ki kimsede olmayan isim olsun. Ne olsun? Aleyna. Saçma sapan bir şey. Ne kötülük gördün Ayşe'den, Fatma'dan ya? E çokmuş, çok olsun. Sahabeye ben bir şey söyleyeyim mi size? Sahabe aynı baba üç tane Ali koyuyor. <laughs> Hazreti Ömer Efendimiz erkek evlatlarının üçüne de Zeyd koyuyor. Niye? Zeyd'i Resul-i Ekrem çok seviyordu. Ölçüye bak, senin ölçüne bak. Kimse de olmayacak. Ya Hazreti Ömer Efendimiz üç evladına, erkek evladı fazla da üçüne de Zeyd koyuyor. Çağırırken dermiş Zeyd-i Ekber, büyük Zeyd. Zeyd-i Asgar, küçük Zeyd, Zeyd-i Evsat, orta Zeyd. Hani Ali Ekber oradan geliyor. Ali Ekber, Ali Esgar, büyük Ali, küçük Ali demek yani. Aynı baba, aynı anne iki üç defa koyuyor, sen farklı olacak diyorsun, saçma sapan isimlere gidiyorsun. Allah size dikkat ediniz. Kitap koymuş ismi birisine. Neden, niye böyle koydun? Kur'an'da geçiyor dedi. Kızım Kur'an isimler ansiklopedisi değil dedim. Kur'an'da Ebu Leheb de geçiyor, <laughs> Firavun da geçiyor, Nemrut da geçiyor. Şimdi Nemrut mu koyalım, Nemrut Kur'an'da geçiyor diye. Onun için mutlaka isimlere dikkat edelim. İsmin ahlaka da tesiri vardır.